Para biriktirmek gelecek için yatırım olurken ve ilerleyen zamanlarda beklenmeyen şeylerin yaşanmasıyla kenarda bir birikiminin bulunması bireyleri çok rahatlatan bir durumdur. Bu yüzden para biriktirmek ve birikim yapmak her ne kadar ertelense de önemsenmesi gereken bir konudur. Peki birikim nasıl yapılır? Birikim yolları nelerdir? Para nasıl biriktirilir? Birikim yapma yöntemleri neler? Haydi gelin bu videoda bunları konuşalım. Öncelikle tasarrufa evden başlayın. Gereksiz harcamalarınızı belirleyin ve azaltın. Hatta elinizden geliyorsa o tür gereksiz harcamalar yapmamaya çalışın. İkinci olarak alışverişinizi toplu şekilde gerçekleştirin. Alışverişe gitmeden önce ihtiyaç listesi hazırlayın ve alışverişe tok karınla gidin. Emin olun ki tok karınla yapılan alışveriş ile açken yaptığınız alışveriş arasında çok fark olacaktır. Üçüncü olarak borçlarınızı sıfırlayın. Özellikle banka kredisi gibi faiz işleyen borçlarınızı geciktirmemelisiniz. Dördüncü olarak küçük küçük yatırımları hiçe saymayın. İşin sonunda küçükler birikir, büyük olur. Unutmayın, damlaya damlaya göl olur demişler. Beşinci olarak maaşınıza yapılan zammı sanki zam olmamış gibi düşünerek kenara koymalısınız. Altıncı olarak ise maaşınızı alır almaz birikiminizi baştan kenara koyun ve o parayı unutun. Ay sonunu beklemeyip birikim yapayım diye düşünürseniz ay sonunda birikim için ya elinizde para kalmaz ya da başta ayıracağınızdan daha az bir miktar kalır. Yedinci olarak kredi kartlarını olabildiğince kullanmayın. En kötü birkaç tane olan kredi kartınızı azaltıp bir taneye çevirin. Ay sonunda ödeyebileceğiniz kadar harcama yapmayı unutmayın. Sekizinci olarak hayal kurun ve kendinize hedef koyun. Eğer plan yapmazsanız ilerleyen zamanlarda hedefinizden vazgeçebilirsiniz. Hedef belirlemek amaca ulaşmaya teşvik eder. Dokuzuncu olarak bir şeyi almadan önce düşünün. Düşünmeden alınan şeyler daha sonradan gereksiz gelebiliyor. O yüzden almayı düşündüğünüz şey eğer gerçekten gerekliyse alışveriş yapın. beş yıllık plan yapmalısınız. beş yıl içinde neyi başarmak istediğinize karar verin ve bir an önce harekete geçin. Onuncu olarak kendinize kurallar koyun. İhtiyacınız olmayan şeylere yüzlerce lira harcamayın. Alışveriş yaparken alacağınız ürünlere göre kendinize üst sınır belirleyin. Garip gelecek ama gizli zengin gibi yaşayın. Aslında çoğu milyarder sanıldığının aksine gösterişsiz bir hayat yaşıyor. Şunu da unutmayın. Emekliliğinizi planlamalısınız. Daha yolun başında olsanız da emeklilik planları yapmakta fayda var. Kesinlikle bütçe yapın. Yaptığınız harcamaların kaydını tutun. Bu sizin amacınıza ulaşmak için ne kadar para ayırmanız gerektiğini anlamanızı sağlayacaktır. Birikim yolları neler? Para nasıl biriktirilir? Birikim yapma yöntemleri neler hakkında yaptığımız bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Video ve istediğiniz içerikler üzerine de yorum yapmayı unutmayın. Borsa dünyası, para tasarrufu ve zenginlik üzerine yaptığımız videolardan yararlanmak için kanalı ziyaret edebilirsiniz. Borsaya başlamayı düşünüyorsanız aşağıdaki linklerden yüzde yirmi komisyonlu olarak faydalanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.